Seçim süreci geride kalırken gözler meclis ve yeni kabineye çevrildi.
Güçlü bir kabineyle inşallah yeni dönemde mevcut eksiklerimizi de gidermek suretiyle inşallah Türkiye yüzyılını güçlendirerek yola devam etmeyi düşünüyoruz.
Yüksek Seçim Kurulu'nun 28. dönem milletvekili genel sonuçlarını ilan etmesini takip eden 3. gün Meclis Genel Kurulu toplanacak. İlk birleşimde milletvekilleri yemin ederek görevlerine başlayacak. Yemin törenini takip eden 10 günlük süreçte ise 28. dönem Meclis Başkanı yapılacak seçimle belirlenecek. Yeni kabinenin ise milletvekili yemin töreni öncesi belli olması bekleniyor. Meclis Genel Kurulu'nun da 1 ya da 2 Haziran tarihleri arasında toplanması öngörülüyor. 28. dönem ilk birleşimini İç Tüzük yeri en yaşlı üye yönetecek. O isim de MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli olacak.
Hayırlı uğurlu olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Milletvekilleri yemin etmelerinin ardından resmen göreve başlamış olacak.